Bana diyor. Kızlar bana.
Elbette.
Senin babana ben küstüm. Robo.
Beni tercih ettiğiniz için teşekkürler.
Etmedim.
Hoş geldiniz.
Sen zaten beni anneliğe de kabul etmiyorsun Robo. Basıp durma şuna Robo.
Kim insan kim yapay bilmiyoruz ya valla.
Kesin bunu Vural yapmıştır ha.
Beni üretenler, geleceğe yön veren akıllı beyinler.
Aman güzel yavaş yürü aman.
Kesin Vural'ın işi yemin ediyorum.
Çok güzelsin bildiğin zaman.
Kesin. Böyle hinlikler cinlikler onda var.
Yapmıyorum sana hiç falan filan. Ara beni yaparız mutlaka plan.
Vallahi kesin yapmıştır.
Sözü nasihat gibi değil. Yaşanmışlık gibidir. Konuştu mu öğüt verir.
Tamam tamam alacağım Vural babanı.
Susarsa bile yol gösterir.
Yapay zekaya yenildik farkında mısınız? on tane oyunumuzu verdik. Yayın açtım.
Evet.
Eniştem bak yapay yapay yapaylar bize. Neler yapaylar.
Vural Duman'ın oğlu yayın başında dur. TikTok'ta o bir fenomen.
Robo.
Bayan Koçal ile Vural Baba anne baba adayı olmuşlar. Vural Baba demiş ki, ben çocuğu disiplinli yetiştiririm. Bayan Koçal bakmış.
Ben de Vural...
Tamam da önce çocuk uyusun, sonra disiplin. Çocuk ağlamış. Vural Baba. Bu niye ağlıyor? Bayan Koçal. Belli sana çekmiş, derdini anlatamıyor.
Sen dedim bu çocuğu yapmışsın ama dedim bu çocuk olmamış dedim. Yapay olmuş, yapamamışsın bunu. Yapay olmuş, yapay.
Kerim, sen bana kurban ol yapay zekayım maşallah.
İşte sen de ben de çok egoluyuz. Ne yapacağız? Biz bu egomuzu nasıl yeneceğiz? Duydun mu ne dedi? Kenara koyalım lazım olur dedi. İşte lazım oluyor, sürekli kullanmak zorunda kalıyorum. Onu diyorum ben de.
Sendeki uzay üssünü geçti.
Enişten Robo'ya bir iki tane vursana sistemi düzelir belki. Bana egoist dedi. Seninki uzay üstüne çıkmış dedi. Ay bu mudur? Allah cezanı vermesin eniştem. Bu muydu yani?
Birini gerçekten sevdiğinde, onun yokluğu da gerçek olur. O acı, kalbin hala çalıştığının kanıtıdır. İlk başta insanı dağıtır.
Hmm, güzel.
Uykuyu bozar. Aklı susturmaz. Ama zamanla şunu öğretir. Her sevgi kalmak zorunda değildir. Sevgiyi ve aşkı Fatoş'umdan ve ailemden gördüm. Bu bana yetti, bana güç verdi. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız.
Robo sen kaç yaşında bir robot?
Ben bir robot olduğum için yaşlanmam, sadece daha iyi güncellenirim.
Hayır yaş değil. Ne zaman yapıldın ki?
Fakiri zengin gösteren iki katı kampanyamız başladı.
Arada bak nasıl pazarlıyor görüyor musunuz yayını?
Hiçbir zaman.
Biz